Herkese merhabalar dostlar. Bu videomuzun konusunda güncelleme yaklaşmışken, yaklaşık olarak yani 17 Mayıs'ta geldi geçen güncelleme. Bu güncellemede biraz daha fazla içerikli bir güncelleme bekliyorum ben. Güncelleme yaklaşmışken de hani bu videolardan daha önce izlediniz tabii ki. Ama biraz da benim gördüğüm videolarda da görmediğim şeyleri eklemek istedim. Hem yeni gelebilecek olabilecek itemlere bakacağız. Gelir gelmez net bir şey değil. Ama yeni bir içerik gelmesi gerekiyor zaten oyuna. Çünkü biraz daha çok daralmış durumda şu an içerik bakımından oyun. Ama bu güncellemede ben Life Skill tarafında beklediğim güncellemeler bu Life Skill tarafında bulunan hatalardan, yani mob şeylerin, ham maddelerin toplanmama sorunundan, closer hatası ya da havada çıkma ya da çıktığı bölgede toplanama gibi hataların tamamen hotfix'i yiyeceğini düşünüyorum bayağı bir. Bu taraftaki sorunları bayağı bir çözmeye uğraştıklarını düşünmekteyim. Ama Life Skill tarafında büyük ihtimalle beklediğim güncellemelerden birisinden, çoğu kişinin beklediği güncellemelerden biri Loot Chest güncellemesi. Daha öncesinden de bahsedilmişti zaten Discord tarafında. Belli bir seviyede Loot Chest olacak, sadece bunu Grandmaster kazanlar toplayabilecek şeklinde bir güncellemeydi. Daha sonra bir fikirdi. Hala bayağı uzun bir süredir eklenmesi beklenen bir özellik. Bakalım belki bu güncellemede gelir, belki daha sonra gelir. Bunun hakkında net bir bilgimiz yok, bakalım. Diğer taraftansa oyuna, yani bu tarafında arattırdığımızda ekranda gördüğünüz itemler çıkıyor ya da scroller çıkıyor. Benim daha sonradan fark ettiğim 2750 HP SC gelmiş. 325 HP SC gelmiş. Ben bunları daha önce görmemiştim. Acaba bunlar yani şey olarak mı burada ekli? Sanki yılbaşı eventi gibi burada mı ekli yoksa ekstradan gelecek mi emin değilim. Ama daha önce görmemiştim ben bunları. Eğer bu yılbaşı eventi gibi bir şeyse daha öncesinde yorumlarda bilgilendirirsiniz beni. İlk görmediğim itemlerden birisi de Enchanted Grid diye bir epic item. Ice bazlı bir item. Yani büyük ihtimalle sen artı 10'u ya da artı 7'si falan buz şeklinde yayınlanacak. Hiç görmedim ben bu itemi. Satışını da görmedim. Bonus olarak çok güzel veriyor aslında. Farm için gayet ideal bir item. XP ve gold bonus veriyor. Gold farmı için güzel bir seçenek olabilir bu Rogue tarafında.
Bunun üzerinde çok durmayacağım. Bir de beklediğim aslında bu güncellemede belki bizim kullandığımız epic silahlara, Enchanted Epic silahlara upgrade özelliği gelebilir. Yani belki bu epic silahları upgrade ettiğimizde bonusları artar ya da ekstra bonuslar eklenebilir. Bunun gibi seçenekler de eklenebilir diye bekliyorum. Çünkü burada 1 ile 10 arasına baktığımızda otomatikman durability değişiyor. Büyük ihtimalle böyle bir düşünce var. Bayağıdan beri de zaten artılı itemleri bulunabiliyor buy'da. Ama şu an için sadece artı basılmıyor. Belki bunlara böyle bir ekleme gelirse hem biraz daha piyasası hızlanır bunların. Ayrıca bunun da bir piyasası olur. Satış piyasası, alsat piyasası bunlar için de şekillenebilir. Çünkü çok ucuzlara ya da maliyetlerine gidiyor. Ve biraz da Weapon Craft tarafında daha güzel gelişmeleri bunlarla beraber belki görebiliriz. Arattırdığımda Test Shield tarafında şöyle bir Karnak'ın aslında birebir aynısı bu. Değil mi? Bakıyorum şöyle bir. Dagger, Sword, Club, Axe 1. Axe 1. Evet, Karnak'ın birebir aynısı. Birebir aynısı şu anda gözüken ama tabi bunların özellikleri değişebilir ama böyle bir shield arattığımızda test shield olarak bu çıkıyor. Büyük ihtimalle zaten ben bu güncellemede böyle biraz Mystic ve Legendary itemların başlayacağını düşünüyorum. Ya da ilk başta direkt ikisini beraber aynı zamanda koymayıp sırayla bunları önce Mystic sonra Legendary gibi gidebilirler. Ya da tam tersine. Burada zaten upgrade'leri arattırdığımızda upgrade'lerin scroll'leri çıkıyor. Bu da eklenen belli başlı slotlara biraz daha farm tarafında ya da büyük ihtimalle birkaç slot eklenir ya da slotlar değişir Death Valley tarafında ya da belli başlı canavarlara eklerler bunları. Farm tarafı biraz daha hızlanacak gibi gözüküyor bunlarla beraber. Bir de çok ilginç gördüğüm şöyle bir dagger var. Böyle bir orak tarzı, yani bizim kullandığımız sickle'a benziyor. Ama el üzerinde nasıl bir durur, eğer bunu getirirlerse tasarımı nasıldır bilemediğimiz için. Ama şöyle bir dagger, büyük ihtimalle bu Jamadar gibi, yani Claw, böyle bir yeni bir anti üzerine çalışmalar var büyük ihtimalle. O yüzden, çünkü burada Claw Defense Scroll var. Bu biraz yeni bir anti türü getiriyorlar gibi oyuna. Ayrıca Dagger 3, Dagger 5, bir sürü oyunda denenen yeni silahlar var büyük ihtimalle test tarafında. Tabii biz bunları şu anda tam net göremediğimiz için üzerinde çok fazla konuşamıyoruz ama bu önümüzdeki güncellemede tahminimce büyük ihtimalle 10-15 gün içinde gelir diye düşünüyorum. Çünkü geçenki güncellemeye nazaran konuşuyorum. Bir önceki güncelleme yaklaşık 1,5 ay süre sonra falan gelmişti.
Awakening gelmişti o güncellemeyle beraber. Bu güncellemeyle beraber de hem yaz başlangıcı hem de çok arda arda iki büyük güncelleme yayınlayacağız demişlerdi. O güncellemenin ilkini büyük ihtimalle bu ay içinde almış olacağımızı ben düşünüyorum. Ama eğer bu güncellemede de çok bir şey alamazsak yani buradaki bekleyiş biraz daha uzayacak. Hem oyuncular tarafında bir üzüntüye hem de bir oyundan soğumaya doğru gidebilir buradaki durum. Ben bir an önce güzel bir güncelleme gelmesini bekliyorum. Ayrıca de Life Skill tarafındaki biraz da bu hatalara ve biraz da çeşitliliği arttırırlarsa level 50 ile level 60 cap'inin de sonraki güncellemelerde eklenebileceğini düşünüyorum. Bilgi amaçlı çektiğim bir videoyu zaten. Benim en çok dikkatimi çeken buradaki SC'ler oldu. Çünkü bu SC'ler atması demek oyunda biraz daha HP bazındaki değişik etki edeceği anlamına geliyor. Yani bu da demek oluyor ki 14K sınır bazımız var ama şu an 2.5 SC ile oynuyoruz. Ona rağmen yani ben 2.5 SC yerine 2750 SC'yi tercih ederim. Çünkü oradaki 250 cam benim açımdan beni çok değiştiriyor çoğu yerde. Ama 325'lik defans, yani 25'lik defans ne kadar tercih edilir tam bilmiyorum. Çünkü Priest buffer skill'lerinde 2000 HP var. 3500 HP var. 3500 HP her zaman Priest'ler açamıyor. Sadece Mage'ler kullanıyor. Ama onun dışında bence Priest skill tarafında da 68 skill'i tamamen 2500'e güncellenmesi lazım bence. Daha iyi bir seçenek olur. Hem çoğu zaman XP kasmada ya da SC kullanılmadığı yerlerde çok güzel bir seçenek olabilir. Genelde zaten artık int press'lerde %50 undi kullanılıyor çünkü ilerlemiş bir server olduğu için HP bazında zaten %50'yi geçtiğimizde direkt olarak onu basmak daha mantıklı oluyor. Şu an için arattırdığımda buy tarafında bulduğum başka bir şey yok. Yani düşüncelerim de bu yönde. Bakalım ilerleyen zamanlarda güncelleme geldiğinde biz neler bekleyecek. Zaten güncelleme de geldiğinde aradan beraber güncelleme notlarına da bakarız. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.